Sen niye vatandaşın otunu çalıyorsun? Hırsız mısın sen? He? Söyle bakın bana. Sen adamın tarlasına niye izinsiz soktun sürüyü? Paran var mı? Ya senden şikayetçi olursa? He? Ne olacak şimdi? Tarla sahibi şimdi sizi yakalarsa? Anlat bakın bana. Heh. Nasıl olacak bu iş? Konuşun aranızda, para biriktirin. Ya da adama yük taşının. <laughs> Elsi verir zaptiyeyi. Değil mi? Suçlu musun? <laughs> Suçunu itiraf mı ediyorsun? Sürüyü sen mi soktun buraya? <laughs> Vallahi suçlusunuz. Yakaladım. Ot çalarken yakaladım. Hiç boşuna sağa sola bakma. <laughs> Hiç kaşınma. Affı yok bu işin. Ot çalmışsınız. Aha bak. Sen de gel buraya sen. Sen kendini saklama orada.